Şurbul hamr, içki içmek. Bu içki içmek son nefeste imansız ölmeye sebebiyet veriyor. Geçen derste anlattık yani. Adama son nefeste ne dediler? La ilahe illallah, la ilahe illallah. Telkin sünnettir. Ölecek olanlarınıza lekkınû mevtâkum la ilahe illallah. Adam can havliyle kelime-i tevhid okumak aklına gelmez. Efendim, insan dünyada bile yani kafasını karıştıran bir iş olduğu zaman zikri, mikri, namaz, abdesti unutuyor. Ölüyorsun ya. Bedeninden ruh çekiliyor ya. Ruh çekiliyor. Unutma ihtimali kuvvetleniyor. Onun için siz onun yanında sesli sesli okuyun ama sakın adama okusana okusana diye zorlamayın sakın. Onun çünkü halini bilemezsin, ruh halini orada. Onun için sen kendin sesli okuyacaksın, ona işittireceksin. Yakınında okuyacaksın. Sesli sesli bağırarak okuyacaksın, ona işittireceksin. Bak adama böyle yaptılar. Adam ne diyordu? İşrab beskini. Sen iç bir kadehte bana ver. Adam ölüyor, ölüyor. Adama la ilahe illallah diyorlar. Adam diyor ki sen iç bir kadehte bana ver. Çünkü içki hayatında içki olanlar, efendim şarap olanlar, rakı olanlar, bira olanlar, bunlarla kafayı bulanlar veya bulmayanlar fark etmez. Çünkü bunun damlası da zerresi de haram. Maskara kesiru fekalilu haram. Çoğu sarhoş ediyor mu? Ediyorsa azı da haram. Bu da imansız ölmeye sebebiyet veriyor. Aman aman aman. Bak beş vakit namaz kılan adam içki içse, geceden içse, sabah namazına kadar da ayıksa, hani namaz kaçırmıyor hiç. Geceden içti. Çünkü namaz ayrı borç, içki ayrı bir haram. O namaz kılmamak ayrı bir haram. Şimdi bunları da birbirine karıştırmayalım. Adam şimdi geceden içti, yatsı yıkıldı, içti. Sabaha kadar da ayıkacağına göre ayarladı. Bu adam sabah namazına kalksa, ayıksa namazını kılabilir. Ama ayık değilse, yani hala sarhoşluğu devam ediyorsa namaza yaklaşmayın buyuruyor Mevla Teala. Düşün ki o namazı sana sormayacak mı? Sen şimdi komaya mı girdin? Yoğun bakımda mısın da kılmıyorsun? Yani keyfine içki içtin. Sabaha da ayıkamadın. Ondan sonra o namaz gitti. O namaz 80 sene cehennem azabı. Zaten her bir vakit için bu herkes hakkında var da. Şimdi bir damla karnında sarhoş edici madde olan efendim veyahut da işte eroin de böyledir, afyon da böyledir, esrar da böyledir, uyuşturucu da böyledir, bonzai de böyledir. Bütün bu uyuşturucu haplar, bilmem neler bunlar. Ne büyük haram bunlar. Son nefeste imansız eder adamı ya. Bunlardan içerisinde, karnında, midesinde bir zerre bulunanın 40 gün namazları kabul edilmez. 40 gün kılmasın demiyor. Ayıktı kılacak. Bu ayrı farz, o ayrı borç. Ama 40 günlük namazı kabul edilmez. Böyle bir bela olabilir mi? 40 gün içinde 40 kere ölebilirsin ya.